Bir zamanlar yoktu. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Ben geri döndüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce... Ay dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bir de videoya like atmayı unutmayın.
Bugün ya bugün
Yanımda kim var tahmin edin.
benim arkadaşlar kardeşi Asude.
Asude. Şimdi Asude Troll V S Noob, yani başlıktan da anlayacağınız Troll V S Noob yapacağız.
Hı hı.
Noob ev V S'leri yapacağız. Şimdi Asude Noob, ben de yani topraktan yapacaksın. Ben de şeyden hmm, düşünüyorum.
Bari kötü renkten yap.
Düşünüyorum. Ben de troll yapacağım. Ben malzemelerimi alayım arkadaşlar.
Zengin mi yani?
Ne?
Zengin mi?
Hayır, noobsun. Yani fakirsin. Öyle.
Yok, sen zengin mi?
Ya hadi hadi troll ev yapacağım ben. Çok da heyecanlıyım biliyor musunuz arkadaşlar?
Tamam. Sanki ben heyecanlı değilim.
<laughs>
Yani ilk kez fakir oluyorum.
Trolleyeceğim seni. Bakalım. Şöyle. Hop. Şöyle arkadaşlar. Ne yapacağımı anlamışsınızdır. Herhalde.
Ben sadece e, ev mi yapacağım?
Evet. <laughs> İşini de düzenleyeceğim.
<laughs>
Ama ben troll, troll yapacağım işte. Troll, troll, troll. Troll.
Arkadaşlar ben çok üzgünüm.
Arkadaşlar, Asude'nin kanalına gidip bakmayı unutmayın. Onun da şeyi var. Kanalı var. Ona da video attık.
Atacağız.
Atacağız benim videomdan sonra. Yani bu videodan sonra. Tık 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 tık. Arkadaşlar anladınız galiba. Ben hemen şeyse yazayım. Bakın şunu yapacağız. Bunu yapacağız. Aynen. Anladığınız gibi. Bunu yapacağız arkadaşlar.
E, geniş yapabiliyor muyum?
Ya gözükmesin, onu istiyoruz.
Hmm.
Anladın?
İstediğim blokta yapayım o zaman.
Hop hop hop. Ama bak zengin bloklarıyla kullanma ha, döverim.
Umarım size de toprak sesi gelir. Görmüyor musun? Toprak sesi geliyor.
Bakayım. Hemen bakalım. Aa, aferin ha. Bu arada sen bakamazsın ha.
Niye?
İşte.
Çünkü sen troll yapıyorsun, ben değil.
Trollün anlamı kalmaz ki.
Az da arkadaşlar Asude demişim, pardon. Arkadaşlar Asude Minecraft'ı bilmiyor. Fazla, çok fazla bilmiyor. O yüzden.
Şu anda e, Minecraft'ta ne tür canavar var onu bile bilmiyorum.
Bir şey deneyeceğim ben. Bekle. Slash loge Dur ya. Heh. Bla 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 bla. Arkadaşlar bu kadar yeter mi ya? Bir kat daha yapalım. Ondan sonra evimizin işini dizayn edelim değil mi arkadaşlar yani yani. Ha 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 ha. Troll mami.
Seni troll maske koyalım.
Yok, troll maske olmaz. Kanal kanaldan maske çalma. Hayır hayır. No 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 no. Hayır. Troll maske.
Ters maske izleyen izliyoruz. Çok komik.
Çok komik. Oğuz Aslan da komik. Ben her YouTuber'ı severim. Hele de Enes Batur.
Enes Bayağı, Enes Batur bayağı bir video çekiyor.
Ama eskiden... Yok, bir zamanlarda çekmiyor. Ee, bak bana. Bakma.
Evim çok karanlık.
Allah'ın bu seni.
Yapacağım.
Seni seni seni.
Bir şey kullanabiliyor muyuz yoksa meşale mi alıyoruz?
Yani odun kullanabilirsin. Ama böyle çok zengin gösterecek bloklar kullanamazsın. Okey, o zaman okey. Okey, so okey değil mi arkadaşlar? Okey, so okey. Benim için sıkıntı yok, no problem.
E, alabilir miyim? Şöyle hani mutfak tarzı bir şey.
Ya istediğini al. Sen bu troll evi var. Troll şey, troll mi yiyeceksin ya. Yani çok güleceksin. Öyle diyeyim.
Ben troll yemem ama neyse.
Ne? Arkadaşlar gerçek hayatta hastaya bir troll yaptım. Ama videoyu almadım. Neden? Yüzümüzü göstermek istemiyorum. Bu arada bak Oğuz Aslan'ı izleye izleye şu sese alışmışım bak. Garip garip sesler çıkartıyorum.
Evet ya, çok komik ya böyle çıkartamıyorum.
<laughs>
Az bir abim çıkarsın.
<laughs> Yapasım gelmiyor şu an.
Millet bizi görüyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir aslında bir temsil temsilden yapar mısın canım benim?
Mesela ben e, yapamam. Şu anda sen yapsan.
Öf, öf. Yine bana kaldı, yine bana.
<laughs>
Arkadaşlar ne haber? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın arkadaşlar evimiz böyleydi işte. Bir... What the fuck?
Beni oyundan attı.
Arkadaşlar hemen hemen oyuna girip geliyoruz.
Abi sen oyundan
Arkadaşlar geri döndük.
Ee, evet arkadaşlar bir dakika hemen geldim.
Bla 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 bla. Bak şimdi şuraya şöyle kapı atıyoruz. Tamam mı? Şuraya şöyle şey atıyoruz. Böyle. Ondan sonra geliyorum şuraya geliyorum. Ee, şöyle.
Abi bence sen bir çatına bak.
Ne?
Çatına bak.
Ne çatısı ya?
Çatına bak işte.
Ulan sen benim evime mi girdin?
Hayır.
Abi senin şakalarına bakalım. Tabii ki de kanmazsın çünkü evi görmüşsün.
Abi evin içini görmedim ki.
Ama evin içinde şaka yok ki.
Evin dışını gördüm.
Gördün ama anlamı kalmadı ki.
Neyin abi?
Girmek yasaktı ama bölgelere. Ben de gireyim o zaman.
Sen girmedin mi?
Ben girmedim ki, baktım sadece topraktan mı yapıyorsun?
Abi toprak sesi gelmiyor mu?
Ama ben toprak sesini bilmiyorum ki.
Cam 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 diye ses geliyor.
Burada girme bak, hile yapıyorsun arkadaşlar. Hasta direkt diskalifiye oldu. Bir anlamı kalmadı ki.
Aşağı ya. Aşağı.
Hasta ev nasıl şekilde?
Hmm.
Bak biliyorsun, söyle bak. Doğru söyle.
Ee, dikdörtgen.
Dikdörtgen. Çatısı neredeydi?
Ee, nasıl mı?
Evet.
Ee, merdivenli.
Ama neredeydi?
Ee, çatısı.
Lan çatısı neredeydi diyorum.
Çatısını bilmiyorum.
Ya Asude sen var ya, yazık kafana, sen kafayı sıyırmışsın. Arkadaşlar evimiz böyle. Asude. Son bir dakika.
Ne?
Evet. Ne?
Sen bana süre falan var demedin.
Ne?
Sen bana süre var demedin.
Var. Videodan önce dedim ya canım kardeşim benim.
Demedin.
Asude yazık kafana. <laughs> Hatırlamıyor ya. Yazık yazık. Bla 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 bla.
Şöyle hop bunu alalım. Hop hop. Şuraya yatak. Bir tane yatak. Hop yatak. Ondan sonra şuraya şöyle hop hop hop. Böyle. Buraya da böyle iki tane böyle. Arkadaşlar size çok güzel bir sır vereceğim. Minecraft'ınızda bunu yapabilirsiniz. Ne gözüküyor? Dur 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 dur. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Onları, onları ayarlarız arkadaşlar. Şöyle. Hop. Aynen. Aynen.
Topraktan yaptım o kadar abi.
Hop şuraya da şöyle delelim arkadaşlar.
Bu arada setlerimi boyasam.
Ne?
Setlerimi.
Şeslerine. Ha onları boyayabilirsin, boyayabilirsin.
Pembe be.
Ya bu zaten hep arkadaşlar, bu kız millet hep pembe sever ya.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bir şey alacağım. Şöyle. Bla bla bla. Bla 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 bla. Şöyle şöyle bana oynamayın.
Ve su.
Dur şöyle. Arkadaşlar şunları yok edelim bir. Hemen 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 hemen. Hemen şöyle, ondan sonra böyle böyle böyle. Ondan sonra böyle şöyle böyle ay böyle.
Dur bakalım ya. Şansıma.
Tamam. Ondan sonra geliyoruz. Bunu alıyoruz şöyle.
Böyle.
Ondan sonra bunu buraya, tamam. Bla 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 bla. Arkadaşlar bu, bunlar da yedek. Yani şunlar yedek. Al. <laughs> Ödüm kopmuştu ama cidden diyorum. Ödüm kopmuştu ya. <laughs> Asude son otuz saniye, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ne?
Tamam. Geliyorum ve geldim.
Bıraktım.
Evin kapısı yok.
Sadece kapıyı unuttum tabii yani.
Evin kapısı yok. Al ben sana bir kapı vereyim. Yerlerde odundan <laughs> yapsaydım bari. Merhaba hanımefendiciğim.
Merhaba, nereye bakıyorsun?
Eh, böyle. Hemen böyle. Bu kadar arkadaşlar. Hemen gidelim benim eve.
Hop. Şöyle. Yani birazcık troll dediğimiz gibi. Böyle trolle. <laughs>
Sancak ne var?
Evet arkadaşlar böyle. Burada da işte yemeklerimiz pişiyor. Bakın hemen göstereyim ben size. Şöyle dur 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 dur.
Elmas set. Geri bir elmas set.
Arkadaşlar işte böyle evlerimiz. Dur çıkamıyorum. Kimin evi güzel?
Yorumlara yazmayı unutmayınız.
Yorumlara yazmayı unutmayınız.
Hani
Kanalın sahibiyim diye bana şey yapmayın.
hani troll müydü?
Troll çünkü. Sen geldin baktın bak bu troll işte aşağı atla. Aha sobanın üstüne düştü. <laughs> Berbattı bu arada.
Bu yalnız soba değil abiş.
<laughs>
Bunu kamp ateşinden yap.
Yok.
Ay bak.
Sakın aşağı kırma bak döverim seni. Arkadaşlar bir de şöyle. Yapma lan. Yapma be. Hadi be yapma. Bak yapma çocuk. Evet arkadaşlar böyle de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Fena filan işte. Yarın görüşürüz. Bay bay.